Aleyküm, hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün de dakişiklik olsun. Bugün geldik Bingöl'e. Meşhur Almancıların yerine geldik. Mustafa kardeşimize de yetişemedik. Kendi şu an uçağa binmiş. Almanya'ya yolcudur. Biz yetişemedik, geciktik. Bingöl'ü de bilmediğimiz için geldik. Burada çok öyle takılı kaldık. Bir türlü birbirimize yetişemedik. En son zor bela hastahananın orada.
Hasan Balıken arkadaşımız da var. Onun da kuşları var içinde.
Evet. Orada buluştuk, geldik. Türkiye karmaları vardır. Bizde Mardin kuşları var. Başkan Necdet Yıldırım'ın kuşları var. Vedat Taştan'ın kuşları var.
Evet.
Pilotun kuşları var.
Evet.
Mustafa Bıçakçı'nın kuşları var. Bunlarla bizim kendi Mardin kuşlarımızla yaptıkları çalışmalardan üretmiş olduğu kuşlar var. Böyle sırayla kümesleri göstereyim. Böyle 1, 2, ufağı 3, 4, 5. Tabii iki tanesi saymayalım. İki tanesi tavuklarındır. 6 hemen karşıda. Burada 7, 8, bir tane de orada 9, 10 tane burada ayrı ayrı kümesleri vardır. Bu Mustafa kardeşimiz gerçekten büyük bir meraklıdır. Türkiye çapında kimde iyi kuşlar uçmuşsa sahiplenip getirmiş, kendi de kendi emekleriyle de çalıştırma yapmış. Uçurduğu kuşlar var. Videolar da mevcuttur. Videoları Mustafa bana attı. Keşke dedi ben sana yetişeydim.
Hasan Balıken arkadaşımız da kuşları var içinde.
Hasan Baluken.
He.
Hasan Baluken'in de damarı var içinde. Tabii bunlarla çalışma yapmışsın. Doğrudur.
Evet, Evet.
Evet.
Videoları yayında paylaşalım baba.
Videoları yayında paylaşıyoruz.
Bir sen birkaç seferini göster.
Tamam. Öyle birkaç tane seferini de göstereyim.
Birkaç tane göster.
Böyle maşallah. Böyle kuşlar hep böyle metrajlı, böyle atımlı kuşlardır.
Ses açık mıdır?
Maşallah gidiyor ha. Nereye gitti? Abi sesim de kısılmış. Maşallah gidiyor. Bak böyle bir sürü videodur.
Biz bunları yayında paylaşırız.
Evet, hala bir tane daha hala buradan da hala ama iki taneden bir tanesini paylaşalım. Atıma bak, gelişe bak. Döne döne gidiyor. Maşallah. Bir de öyle buradan da bir tane gösterelim. Bir dünya video vardır. Biz hepsini tek tek göstereceğiz.
Bunlar da yeni başlayanlardı. İnişidir. O indi. Onun inişiydi. Bu da beyazlardır. Maşallah çok video var. Hangisini göstereyim? Kuşun gelişine bak.
O zaten hep bilinen kuşlardır.
Yani hepsi Türkiye çapında bilinen kuşlardır. Orhan da Mustafa'nın abisidir.
Evet.
Doğrudur.
Aynen abi.
Evet. Orhan kardeşim, şimdi biz bu kuşları geldik. Öyle seçtik size en büyük olan damızlıkları. Mustafa dedi ki en büyük anaçlar kalsın.
Evet.
Ben başkandan almışım, işte eşten dosttan almışım.
Evet.
Damızlık olanlarım kalsın. Onlar ben gelene kadar bir daha yavruları olur. Ben yine kendime uçurmaya başladım.
Evet. Evet. Evet.
Biz de gençlerden ve damızlıklardan elə ayırdığımız kuşlar vardır. Şımız elə ben hepsini de kutulara bırakmışım. Yine öyle bir göstereyim. Mesela bunlar anaçtı. Bu anaçları bunların devamı vardı diye anaçlardan da öyle yakaladık, öyle ayırdık. Bu dişi hazır uçan bir dişidir. Bunlar genç yavrularıdır mesela. Uçmaya başlayanlardır. Beyazlarımızı mesela kutuya bırakmışım. Bunları hep ile seçip ayırmışız. Bu taraf büyük olanlar, eşe gelmiş olanlardır. Böyle büyük kuşlardır. Bunlardır. Bu biberilerdir. Biz bunları gidelim dernekte elə güzel bir ışıkta da elə sergilerini yaparız. Ha bu uçanlardandır. Mesela öyle güzel kuşlar, keşke Mustafa uçağa bindi. Uçağa binmeseydi şimdi onunla görüntülü de görüşürdük. Bunlar da böyle genç olanlardan takım takım ayırdığımız kuşlarımızdır. Biraz yine zamanımız gecikti. Şimdi buradan da gideceğiz. Hakan kardeşimin yanına kuyumcu Ömer varmış. Onun da kuşları güzeldir. Fazla olmuş bir kısmını Hakan'a bırakmış. Evet, gideceğiz, onlara da bakacağız. Bu kümes geçen gün de Ömer Alka bize getirmişti. Bu kümesin kuşları gerçekten çok güzeldir. Ele alıp uçurmak isteyenler, metraj takla isteyenler bu kümesin kuşlarından muhakkak kendilerine yakalasınlar. Ta Bingöl'le bizim aramız bayağı bir mesafedir.
Mardin gibi değil.
Mardin gibi değil, Mardin bize daha yakındır. Biz bu kuşların isimlerini bildiğimiz için, bu kuşları bildiğimiz için Biz özellikle bugün dedik ki biz bu kümese gidelim. Cumartesiye özel elə bizim de kalite bomba kuşlarımız olsun. Kuşlarımız güzeldir. Gerekli tanıtımları biz dernekte de açıp gösteririz. Videoları da sizlerle paylaşacağım. Şimdiden bana göre tüm camiye hayırlı olsun diyeyim. Yakalayan bin xeyrini görsün. Orhan abi, bu kuşları yakalayanlar memnun kalırlar.
Kesinlikle abicim.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Kesinlikle memnun kalırlar. Beslesinler, hayrını görsünler.
Siz burada uçurduğunuz kuşların mesela metrajları nasıldır Orhan?
Abi aşağı yukarı 30-40 metre çıkıyorlar yani kuşlar.
30-40 metre çıkıyorlar. Biz yine bir 20-25 metre diyoruz.
Evet.
Alan adam fazlasını gördüğü zaman onlar daha çok öyle memnun kalsınlar.
Kesinlikle.
Bingöl'ün büyük kuşları hepsi aramaya başladı. Bir de Mehmet Balon'dur.
Ha, Mehmet,
Evet. Şimdi tüm camiye selam olsun, ben bunu cevaplayayım.
Mehmet kardeşim.